İyi, arkadaşlar programda emoji bölümünü izlediniz mi emoji?
Emoji.
Emoji biliyor mu emoji?
Ben emo'yu biliyorum, J'yi bilmiyorum işte.
Emoji kullanıyor musun? Ersin emoji kullanıyor musun?
İşte.
Ya telefonda
Yani o gülücük mülücük atıyor ya.
Telefondaki şeyler.
Ha evet evet.
Gülücük mülücük.
Kalpler, kıza kalpler yolluyorsun.
Onun yüzünden kavga çıkıyor zaten ben.
Roket. Niye? Ne yaptın?
Mesela o emojileri kullanmasa kız bana diyor ki kızıyor musun mesela?
Ha.
Ha.
Niye gülücük koymadın? Yok işte bilmem ne ya.
Ha, bundan ilişkinde sorunlar oluyor.
Evet. Evet. Buna emoji mi deniliyor?
Ona tamamına emoji deniyor.
bir şey söyleyeyim.
Öğrenecek.
Şeyler var ya böyle gülen yuvarlak surat var böyle.
Ha.
Benim suratımı düşünme de. Normal bir yuvarlak surat. Böyle gülüyor, bazısı ağlıyor, bazısı kalp atıyor falan.
Tamam.
Onları hiç mi kullanmıyorsun sen?
İşte bazen kullanıyorum ya.
Yoksa iki nokta parantez mi kullanıyor?
Yok yok, gülücük kullanıyorum, kalp kullanıyorum. Ondan sonra
Atan kalp mi, normal kalp mi?
atanları da kullanıyorum. <laughs> Atan.
Hayır ama adam diyor ki
Ne, kime kullanıyorsun onu?
İşte çok çok
ilişkimde diyor kullanıyorum diyor.
Evet.
çok güzele çok güzele kullanıyorum öyle pıt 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 pıt.
<laughs>
O biraz beğenmiyorsan
Ha işte normali.
<laughs>
Yok yok.
Başka böyle sık kullanılan emoji ne var başka?
İşte şey var.
Maymun şu.
Üzgün surat, işte ağlayan.
Ağlayarak gülmeyi kullanıyor mu?
Ağlayan. Ağlayan da var.
Ağlayan mı kullanıyor? Ne zaman ağlayan ne zaman kullanıyor?
Eser çok var ki yani. <laughs> Ağlayan.
Kıza mesela
kendini acındırmak için.
Yani bu moralin bozuk olduğu zaman.
<laughs> tamam ne diyen kızlara moralim çok bozuk diye o emojiyi mi atıyorsun?
Evet. Emoji atıyorum.
Hadi be.
Vallahi atıyorum. Niye Eser yalan söylüyor?
Ya belli ki o başka yerlerde atılıyor.
Ya var ya.
Buluşmuyor muyuz? Hmm. Ağlayan emoji buluşmuyor muyuz?
Ersin benim işim var.
Ya.
Demek öyle utanan maymun mu?
Niye cevap vermiyorsun? Soru işareti. Hani hemen cevap ver.
Tamam, o soru işaretini vermezse ağlayan emoji.
Al ya.
Tamam. Büşra sen neleri kullanıyorsun en çok telefonda?
Ben çiçeği çok seviyorum bir tane.
Büşra'da bir emoji şeyi var.
Onu kullanıyorum.
Ne zaman? Çiçek ne zaman kullanılır ki?
Çiçeği.
Böyle çiçeği kullanıyorum ya. Çok güzel bir çiçek çünkü.
Seviyorum seni manasında hani.
Aynen çiçek gibisin.
Hangi? Hay konu nereye geldiğinde çiçek gelir?
Hoşça kal da. Artık çiçekler.
Ha.
Hoşça kal da mı?
Ay görüşürüzü çiçeği
O?
Görüşürüz.
basıyor.
Bana biri çiçek yollasa ben gitmem ki.
Çiçek ama daha var.
Hoşça kal değil ki o.
Ama o çok güzel bir çiçek. Rengi falan patlıyor yani. Ben kendimle
Hayır, tamam rengi güzel ve git yani.
Evet.
onu birleştirdim.
Hadi seni öptüm ve çiçek mi?
Kalpli öpücük. O net. O hep benim hafızada duruyor zaten.
Kalpli öpücüklü çiçeği.
Kalpli öpücük.
Ama Eser şimdi yardımcı da oluyor şey.
Şey şu.
Tamam, bu sözünü bitirsin ben.
Ne sen ne?
Bu. Bir de bu var. Bunu da
He.
Ha bir de yumruk.
seviyorum. Yumruk.
Bir de
Deal, anlaştık.
Bro.
Evet yani biz seninle bir başkayız falan.
Ya bro bro.
Hani.
şey yani
<laughs> Yani başka biri
Hey.
yardımcı da oluyor mesela yazdığın zaman yardımcı da oluyor sana
yok.
Oluyor tabii.
yani. 2 kilo domates, 1 kilo salatalık o da çıkıyor mesela. Hıyar da çıkıyor, domates de çıkıyor.
Hıyar da domates.
O da çıkıyor, onu da peşinden gönderiyor.
Sen o gerçekten o hıyarı...
Hani çıkıyor
Ben çok zor arayıp buluyorum
Sen ne yapıyorsun?
abi.
onları.
Market alışverişinde mi onları yapıyorsun?
Yazarak.
Ben örnek verdim
Ha?
Hayır bak şöyle bir şey var.
yani, çıkıyor yani, her şey çıkıyor.
Emojiyi yazarak bulabiliyorsun.
Ya yazdığın zaman daha sen çiğ yazmadan mesela çiğ çek çıkıyor.
Deli gibi orada arıyoruz ya biz normalde böyle.
İbrahim onu diyorum.
Ha, arama şeyine basıyorsun.
Allah Allah.
Ama bir şey
Hayır,
Güncelleme lazım ama.
söyleyeceğim. O salatalık, hayır salatalık, hıyar, o şeyler, meyveler falan onlar yani bir şeyi metafor olarak kullanılıyor.
salatalığı niye arıyorsun onu anlamadım.
Sen gerçekten birine hıyar aldırırken hıyar mı yolluyorsun ona?
Ya örnek verdim mesela. Hıyar demedi çiçek diyelim Allah Allah.
Allah Allah.
Ya demek ki kim bilir kim bilir ya bu neler gönderiyordur ben sana söyleyeyim ya. Market alışverişinde markete hıyar yoludur. Bir kilo yolla diye ben.
Ya bilmiyor bilmiyor ya.
Ben gerçekten o yüzden değişmeye çalışıyorum ama söylemiyor.
Yok söylemiyor. Bir yalan her şeyi o kadar iyi biliyor ki.
Emojiyi bilmiyorum oynuyor.
Ya vallahi ben...
Ben yemin ediyorum şu aramayı bilmiyordum.
Tamam abi öğreneceğiz değil mi?
Ay sen benden daha iyi biliyorsun.
Öğreneceğiz.
Sen kullanır mısın?
Ben de kullanırım yani. Şu gülerken ağlayan var ya, onu çok kullanırım.
Hangisini? Ha.
Gülerken ağlayan, <laughs>
Fışkıran.
Evet evet.
evet.
Kullanılıyor. Onu herkes
Ha, gülerken ağlayan.
O.
Aynen.
Onu ben de seviyorum. Gülerken ağlayan. Yumruk ben de çok sıklıkla kullanırım.
Ben de ben de. Yumruk çok tatlı.
Yani öyle.
Yumruğu ben hiç kullanmadım ya.
Aa yumruk güzel.
Ha.
Tabii.
Evet, o ben de çok sık kullanıyorum.
<laughs> Bunu yumruğu kullanmadım aa.
<laughs>
Eksik yaşıyorsun.
Hayatımda. Sen Buray?
Benim dönem dönem değişiyor ya.
Nasıl ya?
Nasıl yani?
Bazen takıntılar oluyor. Mesela balona taktım bir dönem. Sürekli balon atıyorum.
Ha ben.
Şimdi ateş işaretini buldum. Mesela konserlerin sonunda çok güzel bir konserimiz var. Ateş işareti her şeyi veriyor.
yakacağız yani.
Yakacağız. Mesela ona taktım bu haftalarda.
Aa güzelmiş. Ortalığı yakacağız anlamında.
Yakıyoruz yani.
Metaforlu yani.
O aynı imada roket var bir de.
<laughs> Uçuyoruz.
Ha, roket de iyi.
Ha.
Geliyoruz Adana bekle bizi falan.
Güzel olacak.
Evet.
Eskişehir hazır mıyız? Roket falan.
Roket var.
Ama şeyle geliyor, trenle geliyor Eskişehir'e ama roket.
Roket gibi yani. Çok güzelmiş.